Evet arkadaşlar, geçen sene Top A D Blitzcrank yapmıştık ve inanılmaz keyif almıştınız. Bayağıdır da atmıyormuşum. Bir tur A P Blitzcrank yapmıştık. Bugün de tekrardan A D Blitzcrank yapalım dedik. Hemen build'imizi söyleyeceğim. Karşımızda Rumble var. İnanılmaz karşılaşma olacak. O bana vuracak, ben ona vuracağım.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Bir taktiğimiz var bir de. Onu yapmaya çalışacağız. Kraken'le başlıyoruz. Üçlü kuvvet ve tahsiller yapıyoruz. Niye üçlü kuvvet? Çünkü E fullleyeceğiz. E'mizin güçlenmesi lazım. Kraken'den sonra da bayağı Blitzcrank kendine geliyor. Bunu bir söyleyeyim. altıya kadar kule altında kalıp adamı kuleye çekip kuleden hasar aldırıp kesmeye çalışacağım. Bu birazcık zor. Yani hem benim Q yeteneğime bakıyor. Ki biliyorsunuz arkadaşlar, ben Riven oynarken Q kaçırmıyorum. <laughs> O yüzden Blitzcrank'te de Q kaçıracağımı düşünmüyorum. Ama altıdan sonra ultinin pasifiyle çok güzel bir şekilde rakibi kesebiliriz. Şimdi Rumble'ın burayı pushlaması lazım ki ben biraz daha rahat oynayayım arkadaşlar. Pushla kankacığım, hiç sıkıntı yok. Alev püskürt. İstiyorsan vur, bir şeyler yap. E'yi açıyorum. Hatırlayanlar vardır geçen seneden oyun tarzımızı. Şurada duracağım ki şu X P almam lazım milyondan. Aynen. Pushla kankam, sıkıntı yok. Kulenin range'ine girdiğimiz zaman Q atmaya hazırız. Tabi birazcık farm kaçıracağım altı level'a kadar. Bu Allah'ın emri. Bunda yapacak bir şeyim yok. Dostlarım, bu videoyu sizden bin sekiz yüz seksen sekiz beğeni bekliyorum. Algoritma dostudur. Ana sayfaya çıkartır. Çok teşekkür ederim destek yapanlara. Abi adam çok güzel pushladı lane'i ve bir şey diyeyim mi? Yine de farmda ne olacağım biliyor musunuz? Yine de farmda geçeceğimi düşünüyorum şu anda. Şöyle yapalım. Tamam. Sakin kal kral. Sakin kal. Çekiyoruz mu?
Kardeşim Aras galiba, aç kapıyı.
Ufaktan farmlara son vuruş yapmaya çalışacağım. O arabayı almak istiyorum. O ayrı bir şey bak. O arabayı tamam. Yani onu almamız lazımdı. Vallahi gank olur. Çektim. Kule vur bakalım. Bir tane daha vurdu kule. Gel buraya bana gank. Çok güzelsin kardeşim. Adamın dibisin. Bu kadar basit arkadaşlar. Eyvallah. <laughs> Adam bana dal yazmış. Eyvallah kankacığım. Daldım zaten. Burayı pushlamamız lazım. Dostlarım, umarım gününüz güzel geçiyordur. Umarım güzel haberler alıyorsunuzdur. Okula gidenler, işe gidenler, akşam gelip of ya şöyle bir uzanayım da Casping video atmış izleyeyim diyen o kemik kadro. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu canı gönülden söylüyorum. Oha. Kesemezsin. Gel. Ya da keser misin? Arka geç. Farmlara kestirecektim adamı. Ay tamam. Çok yakın denemeler yapıyorum şu anda arkadaşlar. Sıkıntımız da şu an mana. Mana sıkıntım vardır, doğrudur. Ama demiştim altıya kadar sıkıntı yaşıyoruz. altıdan sonra rahatlıyoruz diye. Değil mi Rumble? Rumble ne kadar tuhaf karakter ya. Sizin de şey oluyor mu böyle? Hiç oynamadığınız ve karşınıza az gelen bir eşleşme olduğunda o şampiyonu gördüğümde farklı geliyor bana karakter. Sanki hiç yokmuş gibi. Rumble şu an çok tuhaf geliyor bana. Çok fazla oynamadım o karaktere karşı. Teleport atmış. Hoş geldin.
Şu çizgiyi bir geç.
Ha bunu geç.
Gerçi kule vurmaz ama. Ayağıma farm çektim. <laughs> Dümenden kapışayım seninle azıcık. Oo, kesiyor bizi. Aşağı aşağı. Blitzcrank yukarı değil. Aşağı tıklıyorum, yukarı gidiyorsun kanka. Basamadım ultiyi. Bırakın adam şu an güç zehirlenmesi yaşasın. Ben hala sıkıntı olduğunu düşünmüyorum çünkü. Aa, ulti atmış T F. Evet. Evet. Kesebiliyor musun? Yok. Yok. Geliyorum sana. Oha. Hadi. Çekmesem ölmüyordu T F bu arada, farkındayım. Onu sonra idrak ettim arkadaşlar. Ama şöyle düşünün. Orada yapacak başka bir hamlem yoktu. Eğer Q atmasaydım dibine girip E atana kadar rakip tekrardan Q spamlayıp kesebilirdi T F'i. Oh. Rumble çok güzel dövüyor biz yalnız ha. Çok güzel dövüyor valla. Sıkıntı yaşayacağız. Hmm. Yok, yaklaşmıyor. Akıllıca oynuyor şu anda. Bir kere çekersem oyunu bitiyor bu arkadaşın. Bir kere çekmem lazım sadece. Ay. Ulti kullandı. Tamam. Çok agresif şu anda. Rumble bayağı agresif. Çeker miyim ya seni? Şuraya kadar geliyor. Yap bir hamle çekeyim seni, yap. Gel. Gel. Uf. Tamam, sakin. Ölmüyormuş arkadaşlar bu arada. Beni yaktığı için kule vurmaya devam ediyor. Keseceğiz bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Kraken'e kadar böyle. Dileneceğiz. Aman. Aman. Hmm. Çeker miyim aradan acaba? Şu an kasıldım. Allah. Adamsın. Adamsın. Sen var ya. Seni honorlayacağım. Sen dünyanın bugün için en iyi jungle'ı sensin kardeşim. iki yüz gold kaldı arkadaşlar. İşte eşya bitince ne olacağını görün. İlk defa izleyenler takipte kalın, abone olun. Ben şimdi burayı pushlayayım. Kraken'i alayım. Ve sizi rahatlatma seansına sokayım arkadaşlar. Hop hop. Kaç gold kaldı? yetmiş. Al buradan plate'i. Hop çıkalım. Oley be. Oyunumuz başlıyor. Şimdi tabii ki de bodozlama girmeyeceğiz. Biraz taktik yapacağım. Taktiğim nedir? Adamın skill kullanmasını bekleyeceğim. Çünkü kafa kafaya gireceğiz Kraken olduğu için. Şu altındaki bar fullensin. Skill'i kullansın. Error versin. Kafa kafaya gireceğim arkadaşlar. Tabii bu süreçte yine kule altına çekmeye çalışabilirim. O da ayrı bir olay. Gel. Çok iyisin. Çok iyisin Rumble.
Geçmiş olsun. <laughs> A Q yazıyor. <laughs> Çok iyi çekmedik mi ama? Ee, ben demiştim arkadaşlar, Riven'da Q kaçırmıyorum ben. altı tane minyon arasından öyle. Nasıl beni çekebiliyorsun? Teleportunu kullandı. Base atmayacağım şu anda. Bot Merkür daha iyi olabilir. Savaş çizmesi mi, ateklik mi alsam karar veremedim. Merkür daha iyi olabilir çünkü jungle da A P karakteri. Biraz büyü direnci lazım dümenden. Mel de varmış aynı zamanda. Kullansın bütün skill'lerini. Tam olarak şu an bunu istiyorum. Her şeyi kullanmanı istiyorum. Güzel vurdun. Gel. Ama sana kule vuracak mı? Vuracak. Ben de geliyorum öyle yapınca. <laughs> No flash. Abi Kraken'den sonra karakter açılıyor bak. Daha eşya almadım. Daha bu Rumble'ın iyi tarafı. Birazdan çok daha güzel şeyler olacak. Geçen bana film önermişsiniz arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim. Ee, hangisiydi o? Bir dakika bakmam lazım. Dexter, Dexter. Dexter'a başladım arkadaşlar. Bir dostum yazmış oradan bana. Dexter'ı izleyebilirsin diye. Çok teşekkür ederim. Benden de size gelsin o zaman. Split. Bu filmin biri, iki, üçüsü var. Üçüsü var. üç filmden oluşuyor. Birincisini izlemenize gerek yok. Direkt Split izleyin. The Split'in yenisi çıktı. Üçüncü filmi. Onu da izleyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim size. Bir karakter var. Bir adamın yirmi bir farklı karakteri var. Ve o karaktere bürün-, büründüğünde fiziki olarak da o güce sahip oluyor. Yani atıyorum ikinci karakteri çok güçlü bir insansa çok güçlü oluyor gerçekten. Diğer türlü zeki ve titizse çok titiz oluyor gibi bir şey. Manyak bir film arkadaşlar. Psikolojik film izlemenizi tavsiye ederim. Oç Blitz açılsana demiş. O kadar sakin, ne bu kadar seviyorsun bana. Gel açılacağım. Gel açılayım vallahi, neredesin? Rumble mid'e gitmiş arkadaşlar. Ben buradan kuleyi almaya çalışıyorum şu anda. Büyük ihtimal Rumble ooo bota gitmiş. Adam var ya, mental oldu şu anda. <laughs> Erken biterse ikinci maç gelir. Ama adam asist aldı şu anda bak. İşine yarıyor roam atmak. Şimdi bot ikileri kesmek, kesmemiz için konuşamadım. Şuraya bir T P atıyorum arkadaşlar. Buradan bota gank atacağım. Tap'tan base'e atıp base'den bota T P atıp adamları yakalayacağız. Önce kimi kesmemiz lazım? Mel güçlüymüş bayağı. Geldim. Merhaba Ezreal. Tamam. Biraz yavaş koşacağım şu anda ama. Çektim. Rahat ol, çektim. Devam. Olur. Gel gel gel. Bitkinlik attı. At o kartı. Çok iyisin. Harikasınız be. Olayı anlayabildiniz mi? Ultimin pasifini kullanıyorum arkadaşlar. Düz vuruş yapıyorum, patlıyor. Düz vuruş vuruyorum, patlıyor. En son canı azken ulti kullanıyorum. Çünkü ultimi kullandığım zaman pasifi gelmiyor. Buraya. Hoş.
Geçmiş olsun kardeşim. <laughs> O zaten mental oldu bile. Kule açabiliriz. Bu hafta havalar serin arkadaşlar. Tam kahvenizi çayınızı alıp ne bileyim bir şeyler izlemelik, video izlemelik, lol oynamalık, evde bir şey yapmalık bir hava var. Gel Mel. Merhaba Mel. Allah. Tutturdum. Çok güzel be. Gel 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 gel. Onu bir zıplattım ben arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Adamsın lan sen, ölmedin. Çok iyi. Ben kahve içemiyorum. Siz benim yerime kahve için dostlar. Bu adam biraz sıkıntı gibi. Aa! Tamam, öleyim artık, yapacak bir şey yok. Hmm, belli olmaz. Bu adam parçalayabilir. Briar geliyor. Niye A F K kaldın? <laughs> Niye A F K kaldı bu adam? Kesin bir şey yazıyordu burada. All chat'ten. Aha. Hop. Tamam. Devam devam. El atlayacak. Aa, flash'a bak. Aa, E'ye bak. Atarsın bir şey, atarsın. Koştum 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 koştum. <laughs> Çok iyi. Adamlar panik yapıyor üstüne koştuğum zaman. Fark ettiniz mi? Üçlü kuvvet bitti. Valla bundan sonrası Tahsildar Dominik Ebedi yapacağım. Paramparça etmek için. Dostlar sizden bir ricam var. Bildirimleri açın. Çünkü çok sık video atıyorum. Attığım gün videoyu görmenizi istiyorum. iki üç gün sonra görüyorsunuz. Olmuyor. Erken görmeniz lazım. Oh. Oh. O kadar rahat oynuyorum ki bir de. Farm yapma derdim yok şu anda. Hasar derdim de yok açıkçası. Tank şampiyon varken işe yarar mı sanmıyorum. Belki bir gün deneyebiliriz böyle mahvolmuştu versiyonunu yapabilirim. Kraken mahvolmuş ama daha çok böyle fight şampiyonlara karşı, büyücülere karşı işe yarar bu. Aga midden oyun bitiyor, ne yapıyoruz biz? Tamam biz Atakan'ı aldık da sen niye buradasın? Sen niye buradasın hala? Oyun bitti. Eyvah eyvah. Geldim geldim geldim. Buradan Q atamıyorum maalesef. Böyle bir aşağı doğru gidelim. Oğlum bir gireyim. Oh. Merhaba Mel. Aa, bitkinlik attı bana. Onu yemeyeceğim. Tamam. <laughs> Gel. <laughs> Tepki veremiyor ya. Aşırı keyifli. Yalandan Q falan da vuruyor arkadaşlar. Ben A P kasmadım ama Q da vuruyor. Vur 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 vur. Oh. Ben size bir yakında A P Blitzcrank yapayım. Bu da base diyeceğim şimdi. Gerçi iki yüz gold kalmış. Bak sana gelecek Yone. Ha, gelmiyor. Çekecektim de. Yone'yi keser miyiz? Oha.
Ah, nasıl çekemedim onu? Bir şeyler yaparız burada ya. Koşamıyorum. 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 Tamam. Güzel. Şöyle bir şey oluyor. Çektiğim garanti ölüyor. Hani kaçma şansı yok. İnhiye vuralım güzel bir şekilde. Oh. Biter mi oyun? Vallahi biter gibi arkadaşlar. Rakibin mental de G G olmuş. Bir dakika. Yardıma gelmeyeceğim mi? Oha, ne vurdum? Ulan. T F bir tık baktı ama bana az önce. Hak ettik biz bunu T F. Direkt yapacaklar. Bir göreyim burayı. Merhaba. Girdim içeri. Tamam. Evelynn gel buraya. <laughs> Direkt de aldım abi. Let's go! Bu arada arkadaşlar geçen V S sıfırdan rank kastığım bir seri başlattım. Bundan bir önceki video kartlara da koydum. Gidip bakabilirsiniz tryhard sevenler. Orada yüksek öne kasacağız. Bilginiz olsun bak. Onu da söyleyeyim. Hala görmeyenler var çünkü. Şöyle bir gelsem. Uf. Uf. Ne vurdum be. Bekliyorum Yone'yi. Gel Yone. Abi yaşama şansı çok az ya. Hasarımız harbiden sağlam. Mel'in manası yok. Tamam. Vuruyorum. Oh güzel abi. Oh güzel abi. Şaka maka inhibitöre fazla vuruyorum. Baksanıza arkadaşlar sekiz yüz kırk sekiz vururuz. İnhibitöre. Bitirelim artık oyunu. Okey. A F K'ları var bu arada. Adam mental olmuş, çıkmış oyundan. Yok, çıkmamış. <laughs> Ezreal da burada. Abi göründüğü gibi on dokuz beş yedi bence gayet makul. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Yarın görüşmek üzere.